Şahin,
Çiçeğim.
hoş geldin.
Hoş bulduk. Yoruyorsun kendini.
Ne yapayım öyle zaman geçsin diye ortalığı toparlıyordum.
Hadi hadi içeri. Bırak onu da.
Buyurun. Burada bekleyin beni.
Tamam abla. Aşkım. Hayatım.
<laughs> Bana mı?
Sana tabii. Benim senden başka aşkım mı var ha?
Şımaracağım ama.
Şımar. Aklın gayet. Gel otur. Gel gel gel. Heh.
Aşkım.
Aşkım. Çiçeğim. İyi misin?
İyiyim sen?
Öldüm vallahi yorgunluktan. Karnım da aç.
Tamam, tamam. Ben şimdi senin yorgunluğunu olurum. Karnını marnını doyururum da. Çıkar şu üstünü hadi. Çay koyayım mı önden bir?
Koy. Ver bana ver.
Kek de yaptım sana. Ben anlamadım. Şimdi İclal niye gelmiş bu ağa?
Yani ben de anlamadım. Normalde hiç huyu da değil. Canı sıkıldı galiba. Ben şeyden korktum. Akşam yemeğe götür beni falan diyecek diye.
Siz daha yeni yemeğe gitmediniz mi? Hadi bana gelmedin akşam. İster tabii. Sonuçta nikahlı karın.
Kız, kıskanma hiç. Evlilik aşkı öldürüyor. Özenme böyle şeylere.
Özendim yok ya Şahin. De insanın böyle bir ailesi, sıcacık bir yuvası olması da güzel bir şeydir.
Tabii tabii doğrudur.
Ne koydun bunun içine ya? Ne kadar güzel olmuş.
Aşkımı. Oğlumla ikimiz yaptık. Beğendin mi?
Bayıldım. Ben yerim sizin ikinizi de. Oğlum. Aslan oğlum. Ne yaptın oğlum? Ha? Özledin mi babanı? Ananı üzmüyorsun değil mi? Ha? Çiçek. Açmasam mı acaba? Ne olur ne olmaz.
Dur hayatım ya, ne olacak?
Abla süt getirdiydim. Fazla getirmişim, alır mı?
Yok yok, istemeyiz biz süt falan.
Belki abi isterdi.
Yok, biz sevmiyoruz süt. Açma diyorum Çiçek. Ben varken kapıyı açma. Korkuyorum. İclal. Vallahi insanın evi gibisi yok. Ona koş, bu da yetiş. Bugün işte çok yoruldum. Belim belim hep gitti. Mustafa'nın başında da zaten bin türlü bela. Bütün iş güç her şey bana kaldı. Çok yoruldum.
Yoğunsun bu ara. Farkındayım. Bir yandan iş, bir yandan halı saha maçları.
Halı saha da ayrı dert. Kıramıyorum da çocukları. Yok Şahin abi sensiz olmaz falan. E gitmesem ayıp olur şimdi.
Olur tabii.
İclal. Boynum boynum da hep gitti. Biraz olsan ya. Bak şuraları falan biraz.
Aa bak şurayı. Aa bak şurada. Biraz aşağı. Oo, maharetli karım benim. Biraz daha aşağı. Biraz. Aa, aa. Ne yapıyorsun be?
O kadar da maharetli değilmiş demek ki ellerim. Neyse canım, sen daha iyisini bulursun.
İclal. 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 Var bunda haller. Hadi hayırlısı.